Esra Erol'da ilginç bir konuya tanık olduk. Karısının kendisini aldattığını duyan Abdi Bey kendini yerden yere vurdu. Canlı yayında feryat eden Abdi amcadan yayın sonrası maalesef kahreden haber geldi. Acısı çok büyük olan Abdi amca bu ihaneti kabul edemedi. Yayın sonrası olanlar oldu. Akşam üzerinin vazgeçilmez programı olan Esra Erol'da Yalnız Değilsiniz her gün evlerimize konuk olmayı başarıyor. Birbirinden farklı konuları ele alan sevilen sunucunun bugünkü konuğu ise Abdi amcaydı. Nevşehir Özkonak'tan katılan Abdi amca yıllar süren hayat arkadaşını kaybettikten sonra karşısına kendisinden yirmi yedi yaş küçük olan Nefes Bilen denilen bir bayan çıktı. Daha sonrasında ise hayatı alt üst oldu. yetmiş iki yaşındaki Abdi amca Esra Erol'un kapısını çaldı. Karısının ölümünden sonra Nefes Bilen ile hayatını birleştiren Abdi amcanın iddiasına göre başlarda her şey yolunda gidiyordu dedi. Her şey Nefes'in Adana'ya gittikten sonra başladı. Karısının eve döndüğünde Abdi'nin eşyalarını üzerine atarak evden kovulan Abdi amca ne yapacağını şaşırdı. Esra Erol'dan yardım isteyen Abdi amca, karım beni sokağa attı, bana yardım edin dedi. Abdi amcanın karısı Nefes'i Esra Erol canlı yayında buldu. Canlı yayına bağlanan Nefes Bilen gerçekleri canlı yayında anlattı. Abdi benim ilk kocam değil ki diyen Nefes Bilen soğukkanlılıkla daha önceki ilişkilerini anlattı. Karısından ihanete uğradığını canlı yayında öğrenen Abdi amca canlı yayında dizlerine vurarak feryat etti. Abdi amcanın feryadına yürek dayanmadı. Üzüntüsünden kahrolan Abdi amca yayın sonrası maalesef kalp krizi geçirdi.